Selamlar aslan burçları, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir ve keyfiniz yerindedir. Her zaman olduğu gibi ufak bir enerji okumasıyla başlamak istiyorum açılımınıza. Bu videoyu Güneş Aslanlar, yani normal burcumuz, Ay Aslanlar, Venüs Aslanlar ve Yükselen Aslanlar izleyebilirler. Hepsi çok güzel uyumlanacaktır. Acaba yoksa aklınızdaki kişi mi Aslan burcu? Lütfen yorumlara yazın. Hepsine mutlaka bir bakıyorum. O zaman bakalım. Genel enerjinizde ne var ne yok sevgili Aslan burçları. Enerji kehanet kartlarını kullanıyorum bu arada. Şimdi arkadaşlar, e, komşu olasılıklar, altın tutan kadın, eli kolu bağlı ve düşünen kadın kartları gelmiş. Şimdi hayatınızda birisi var. Bu illa romantik anlamda olması gerekmiyor bu arada. Bu söylediğim kişinin. Yani şöyle bir enerjisi var bu kişinin. Ya böyle bir arkadaşınız, ya yakın çevrenizden birisi, ya çocuklarınızdan birisi. İşte hani yakınınızda birisi, ilişki anlamında da olabilir, kariyerin, iş arkadaşınız olabilir vesaire. Böyle bir karakter bu kişi. Şimdi bu kişiyle alakalı yönetemediğiniz bir takım durumlar var ki, bakın özellikle bu kişide nasıl bir enerji aldığımı söyleyeyim. Toprak etkili bir karakter olabilir. Ee, Boğa, Başak, Oğlak burçlarından bir tanesi olabilir bu kişi. Altın tutan kadın kartı gelmiş çünkü. Bazıları için de hava enerjisi olabilir ama e, havada ikizler, terazi, kova. Yani ikisi de farklı kulvarlarda olabilir veya bazılarınızın hava, bazılarınızın toprak enerjisinde olan bir karakter olabilir. Bu kişiyle alakalı birçok olasılık düşünüyorsunuz bakın. Birçok yön düşünüyorsunuz, henüz bulamamışsınız, eliniz kolunuz bağlı. Yani böyle kendinizi kısıtlanmış, sıkıştırılmış hissettiğiniz bir karakter. Hayatınızı, yani ya iş yerinizde birisi, ya evinizde birisi, ya çevrenizde aynı ortamda olduğunuz birisi. Böyle hani enerjinizi kısıtlayan, memnun olmadığınız durumların olduğu ama aynı zamanda uzaklaştıramadığınızda süreci yönetemediğiniz bir karakter. Yani hani eliniz kolunuz bağlı böyle bekliyorsunuz ki olaylar böyle rayına girsin. Özellikle toprak enerjisi çok alıyorum bu kişiden. Yani ya dediğim gibi ailenizden birisi, ya iş arkadaşınız, ya ilişkiler anlamında bir karakter. Çevrenizde böyle biri var. Enerjinizi ciddi anlamda kısıtlıyor. Böyle yaşam alanınızı bile kısıtlıyor olabilir bu kişi. Baktığım zaman uyumlanıyorsanız doğru yerdesiniz demektir. Bir bakalım aşk hayatınıza. Aşk hayatınızda ise zaten bu kişi çıkar. Nasıl bir enerjisi varmış bu kişinin? Sizin hakkınızda ne düşünüyor? Duyguları, düşünceleri.
Ya arkadaşlar bu kişiyle durumlar çok gitgelli ya. Yani böyle tam oturmuş bir düzen yok. Bazılarınız bu kişiyle aynı evde yaşıyor olabilir, aynı ortamda bulunuyor olabilir. Çok fazla bir çatı altında olabilirsiniz. Ee, bahsettiğim durum o. Şimdi bakın sekizli vadelerde bu kişiden bir iletişim belirtisi alacaksınız. Ha, duygusal olarak. Yani bu şu demek değil, hemen size öyle seni çok özledim şeklinde bir adım atması değil ama bu kişiden bir iletişim bilgisi gelebilir, bir haber gelebilir. Onun hakkında bir şey öğrenebilirsiniz veya bir şekilde iletişim kurabilir sizinle herhangi bir haber doğrultusunda. Şimdi size baktığımda ise yani nasıl bir iletişim gerçekleştirecek onu soralım o zaman. Madem iletişim kartı gelmiş burada sekizli vadelerde nasıl bir iletişim? Ya şöyle bir iletişim arkadaşlar. Size böyle bir zeytin dalı uzatabilir. Herhangi bir gerginlik yaşanmış olabilir bu kişiyle aranızda. Bu kişide toprak enerjisini çok baskın alıyorum. Bu kişinin karakterini şöyle anlatacağım size arkadaşlar. Çok bağımsız bir karakter. Tılsım dokuzlusu kartıyla çok bağımsız. Yani bağımsızdan kastım kendisini düşünüyor, her zaman kendi istediği olsun isteyen bir karakter. Kendi başına mutlu olabilecek bir karakter. Hayatında memnun olması gereken birçok şey olduğu halde memnun olamayan bir karakter. Böyle çok fazla bir şey, bir şeylerle yetinemeyen, yetinmeyi bilmeyen bir karakter olabilir. Kupa Prensi kartıyla size böyle duygusal bir adım atabilir. İşte hani ne bileyim ya işte tatlı yaptım yer misin <laughs> falan gibi böyle. Yani tatlı güzel bir adım atabilir. Bir şey almıştır onu verebilir vesaire vesaire. Şimdi şöyle bakın Kılıç dörtlüsü kartıyla bu kişi böyle bir teslimiyet enerjisi içerisinde bir şeyleri akışa bırakmış. Yani diyor ki evet bir noktada, şimdi bu değnek sekizlisi kartıyla gelen iletişimi anlatıyorum. Bir noktada siz de o da bakın yollarınızın ayrılacağını biliyorsunuz. Ama yani bu kişi diyecek ki hani tamam okey ileride bir gün yollarımız ayrılacak. Bunun farkındayız ama ben şu an biraz akışına bırakalım istiyorum ya. Hani böyle kasmayalım. Yani ben de bir savaşçıyım biliyorsun ama ben, ben de yoruldum artık. O yüzden bak savaşçıyım. Kılıcım da burada. Ben biraz uzanıp dinlenmek istiyorum artık. Yani bu beni gerçekten bir şeyler yordu. Ben artık mücadele etmek istemiyorum. Akışa bıraktım, ne olacaksa olsun deyip böyle tatlı bir şey adım atabilir. Hani size değnek sekizli kartı sekizli vadelerde. Sekizli vadeler nedir? Bugün ayın yedisi. yedi Kasım'da çekiyorum bu videoyu. Yani sekizinde olabilir, sekiz Kasım'da olabilir, sekiz saat sonra olabilir, sekiz gün sonra olabilir, ayın on sekizinde olabilir, yirmi sekizinde olabilir. Yani sekiz, sekiz rakamının olduğu herhangi bir e, vadede bu iletişim gerçekleşebilir. Çok kısa olacağını düşünüyorum. Yani çok uzun sürmeyeceğini düşünüyorum bu adımın. Yani bir haftalık falan bence yine max sekiz gün içerisinde olur gibi geliyor bana bu adım yani. Duygusal bir şey. Yani akışa bırakalım. Çok kasmayalım. Yani yorulduk yani ikimiz de. Dediğiniz bir takım durumlar Ee, bu kişi de. Bu kişi de çok toprak enerjisi almıştım ya. Bazılarınız için bir yani böyle yengeç akrep vibe'ı da aldım. Yengeç ve akrep de olabilir yani. Hani bahsettiğim karakteri anladınız. Yengeç, akrep, başak. Çok baskın aldım. Yengeç, akrep, başak. Bir de boğayı aldım ya. Evet, bunlar var. Şimdi Kupa Prensi, Değnek Kralı. Ya kolektif enerji, birçok burç enerjisi çıkabilir. Siz olaya odaklanın daha çok e, isterseniz. Değnek Kralı kartıyla siz de yani böyle kendinizden emin bir karakter sergileyeceksiniz. Bu kişi de zaten çok bağımsız birisi. Yani böyle işte kendi başına zaten bir şeyler yapabilecek birisi ama şu an bir şeylerden dolayı sizinle beraber olması gerektiğini düşünüyor. Yani bu süreç çünkü hani ya bir söz vermiş ya bir şekilde bazılarınız evli olabilir ya da böyle hani aile olabilirsiniz bu kişiyle falan. Hani bir şekilde kopamayacağını düşünüyor. Ve hani diyor ki ileride bir gün yollarımızın ayrılacağını biliyoruz ikimiz de ama şu anda en azından gidebileceği yere kadar götürelim diye kendisini nötr bir moda almış. sekizli vadelerde buna ilişkin bir iletişim gelecek. Hani akışa bırakalım, çok uzatmayalım falan gibi bir şey yani. Siz de zaten bir şeyleri askıya almışsınız. Çok fedakarlık yaptığınızı görüyorum bu kişi için. Ya ama bakın burada kimse haklı haksız olayı yok. Ya iki tarafın iki tarafta haksız, iki tarafta haklı, öyle söyleyeyim. Şimdi sizin bakış açınıza göre haklı olduğunuz yerler olduğunu görüyorum ama onun bakış açısına göre de onun haklı olduğu yerler var. Dolayısıyla sadece beklentileriniz eşleşmiyor. Buradaki durum bu. İki tarafta işte ben şunu yaptım, şunu yaptım falan böyle bir haksızlık değil. Size baktığınızda o belki dünyanın en anlayışsız, en böyle nankör insanı, çok fedakarlık yapmışsınız. Ona göre de o o şekilde yani sizi görüyor. O yüzden dolayısıyla burada beklentilerin eşleşmediğini, bakış açılarının eşleşmediğini söyleyebiliriz. Yani hayata farklı bakıyorsunuz. Dolayısıyla burada sürdürülebilir bir şey mümkün değil. Evet, yollar ileride ayrılacak. Gelecek kısmında da görünüyor. Hep gitgelli oluyor zaten. Anladığım kadarıyla burada bir ayrılık bir barış oluyordur. Bir düzen kuruyorsunuzdur. Bir anda bir şey bambaşka bir şey bozuyordur. Çünkü düzen kurduğunuzda da bir şeyler o sıra birikiyor. Mesela e, her şeyin yolunda olduğunu düşünüyorsunuz. Ya biz galiba düzeldik, bu sefer oldu gibi düşünüyorsunuz, tamam mı? O düşündüğünüz sırada bir şeylere kuruluyorsunuz ufak ufak. Yani olur ya, ufak ufak saçma sapan bir şeylere takılıyorsunuz ama diyorsunuz ki yine kavga, kaos çıkmasın, bir şey yapmayacağım. Böyle sakin sakin ilerletiyorsunuz. Sonra bir gün geliyor. Mesela üstünden bir ay geliyor, geçiyor, iki ay geçiyor. Sonra siz, size o kişinin nefes alışı batıyor. O kişi de dolmuş oluyor o sıra tabii. Çünkü anlaşamıyorsunuz aslında. Ve sonra saçma sapan bir şeyden, yani böyle şey, turşu sirkeyle mi olur, işte limonla mı olurdan kavga çıkıyor mesela gibi düşünün. Burada dolayısıyla sürdürülebilir bir iletişim yok arkadaşlar. Yani bu ilişki bir tık toksikleşmiş artık ve hani biraz bitmeye mahkum. Yani aileyseniz tabii uzaklaşırsınız maksimum ama eğer ilişki ise, hani aileden kastım işte anneniz babanızsa bu kişi falan, hani öyle bir şeyse hani olabilir ama yani bir şekilde bağlantı yeniden kurulur ama yani özellikle ilişki ise, evlilik, ilişki, sevgililik böyle bir tarz bir şeyse yani biraz hani arkadaşlar çok gitgelli olacak. Hep böyle bu olacak yani. Hani Tam iyi oldum sanacaksınız. İşte şey, bir anda bakacaksınız ki her şey tepetaklak olmuş. Hep böyle bu iletişim. Siz de zaten bunun farkındasınız anladığım kadarıyla. O yüzden askıya almışsınız, düşünüyorsunuz. Biraz daha gidebildiği yere kadar siz de gitsin istiyorsunuz. Ama hani böyle bir tık aileleri düşünüyor olabilir iki tarafta. Hani böyle kötü etkilenmesin falan diye böyle. Huzur kaçmasın gibi. Ama genel olarak burada bir bitiş olduğunu görüyorum arkadaşlar. Yani bitişe doğru bir gidiş var. Hatta çok bitiş noktasına gelinmiş, hep bir şekilde dönülmüş. Bitişe gelinmiş, dönülmüş. Bu ne demek arkadaşlar? Hı. Şimdi bunu söyleyeyim. Bu bitiş, sürekli bitişe gidiyorum, dönüyorum. Ha, bir, bir şekilde günü kurtarıyoruz var ya mesela, ya da günü, ayı, yılı kurtarıyoruz var ya. Bu şu demek. Bu ilişkinin bitmesi gerekiyor ve siz bunu erteliyorsunuz. Dolayısıyla çok daha sert bir şekilde evren tarafından, yaratıcı, evren, Allah, inandığınız şey doğrultusunda bu kontrollü bir şey. Yani o artık sizin kontrolünüzden çıkacağı şey evreye gelecek. Yani siz artık bir şey yapsanız da kurtaramayacağınız bir evreye geleceğini görüyorum. Yani aslında bu uyarılar size şunun için geliyor. Bak, burada anlaşamadığınız, beklentilerinizin eşleşmediği durumlar var. Sen bunu daha kontrollü bir şekilde ele alarak ne bileyim bitmesi gereken şeyi bitir. Ya da kendini bitmeye hazırla bak. Bu da olabilir. Bazen mesela aynı evde yaşıyorsunuzdur. Örnek veriyorum. Hemen yarın bir şeyleri bitiremezsiniz. Zaman vermeniz gerekir ama bir şeylerin bitmesine kendinizi hazırlamanız lazım. Burada yapılması gereken şey bu. Hani bir anda dünyanız başınıza yıkılmasın. Zaten olmayan bir şey çünkü buradaki durumlar. Sürekli bakın engel aşmaya çalışıyorsunuz. Aktif bir savaş halindesin. İlişkide misiniz? Romantik aşk mı yaşıyorsunuz? Yoksa savaşıyor musunuz? Belli değil yani. Sürekli bir savaş. Onun sıkıntısı, onun derdi, hep onun kendini düşünüyor ama siz ona göre de siz hep kendinizi düşünüyorsunuz. Bakın böyle bir durum var işte. Sizin onun hakkınızda düşündüğünüz her şeyi o da sizin hakkınızda düşünüyor. Öyle bir bağlantı. O yüzden size haklısınız ya da haksızsınız diyemeyeceğim açıkçası. Hem haklısınız hem haksızsınız. O da aynı şekilde öyle. Karşıdaki kişi de öyle. Sadece yani bazı insanlar işte belli bir seviyede kalmalılar. Yani çok yakınlaşınca ya da iş, ilişki, hani ilişki noktasına gelince durumlar işte yönetilemez durumlar ortaya çıkabiliyor. Bu insanlar hani beraber ilişki yaşamak için uygun olmayabiliyorlar. Örnek veriyorum, bu kişiler uzaktan çok daha iyi anlaşırlarken yakına gelince öyle olmuyor. Çok bu kadar yakınlaşmak o kişinin birçok yanını görmenize sebep oluyor ve belki o size uygun gelmiyor. Hani belli bir seviyede tutmakta fayda var bu kişiyi yani. Hani bu kişi çok yakınınızda olmaması gereken birisi aslında. Tavsiye kartı ne diyor? Yani gücünü bundan alma, bu kişiden alma. Bu kişi sana güç vermeyecek artık yani. Gücünü kendi içinden al. Hani kendine karşı şefkatli, anlayışlı yaklaş. Ona da yaklaş. Gidebildiği yere kadar gitsin istiyorsan ona da şefkatli yaklaş. Yani bu saatten sonra kavganın da çok bir anlamı kalmayacak yani. Ama illa bir kurtarabilirim gibi diyorsanız mesela belki iletişimi kurtarabilirim. Bir noktada kurtarmayı gerçekten istiyorum diyorsanız bakın. O zaman Bu kişinin zor bir süreç geçirdiğinin farkına varacaksınız ve ona karşı çok anlayışlı yaklaşacaksınız. Ama bu da sizin yapamadığınız bir şey işte. Yani yapamadığınız için bunu iki gün yapıyorsunuz, üç gün yapıyorsunuz, sonra doluyorsunuz, daha kötü patlıyorsunuz. O yüzden hani yapabiliyorsanız istikrarlı bir şekilde hep ona şefkat ve anlayışla yaklaşacaksınız. Hiçbir şeye böyle itiraz etmeyeceksiniz falan. Hani böyle her şey okey, tamam. Öyle diyorsan öyle olsun falan. Böyle hani bu da değil mi, ne kadar sürdürülebilir? Yani sadece biraz daha huzurlu olabilirsiniz belki falan. Yani hani bitişi kolaylaştırabilir. Yani burada bir sıkıntı var arkadaşlar. Gelecek kısmında bakın hani e, Tılsım Kralı kartıyla bu kişi biraz daha kendinden emin, kendi yerini bulduğu bir noktaya geliyor. Bakın dengesini buldu, duygusal dengesini sağlamaya başladığı bir noktaya geliyor artık. Sonra Tılsım dokuzlusu kartıyla şuna farkına varıyor. Bu dengeyi sağladığını, duygusal olarak bir tık toparladığında farkına varıyor ki ben yalnız çok daha mutluymuşum. Yani ben diyor yalnız başıma çok daha iyiyim. Senden uzakta çok daha iyiyim. Yani sen bana iyi gelmiyorsun fark edecek bu kişi. Yani siz de şunu diyebilirsiniz. Sen de bana iyi gelmiyorsun ya falan. Hani ama şu an onun enerjisi çıktı yani. Gelecek kısımda o bunun farkına varıyor. Yani birisi söyleyecekti yani. O söylüyor işte bunu. Çünkü ben kendi başıma daha iyiyim. Kendimi seviyorum. Kendime odaklanmak istiyorum. Kendi mutluluğuma, kendi enerjime odaklanmak istiyorum diyecek. Hani kendi bağımsız noktasına dönecek. Yani sizinle beraber beraber olmaya devam etse bile kendi hayatına odaklanacak komple. Yani hani işine gücüne odaklanacak, kendi hedeflerine, hayallerine, mutluluğuna, zevkine falan bunlara odaklanacak yani. Şimdi arkadaşlar yine böyle bir bitiş noktasına gelecek durumlar. Kılıç onlusu kartı. Bakın bir bitiş yaşanacak burada. Yani bir yaşam enerjisinin bitişi var burada. Yani bir şey görünmüyor gelecek konusunda. Hani size şunu diyemem mesela bu kişiyle alakalı. Geleceğiniz çok parlak. Ben bunu diyemem. Demem yani. Çünkü bakın kılıç onlusu kartı. Nedir? Yani şimdi hiçbir şey söylemesem kılıç onlusunun ne olduğu anlaşılıyor değil mi burada? on tane kılıç adamın sırtına saplanmış. Burada bir yaşam belirtisi görüyor musunuz? Yok. Havadaki karanlığa bakın. Şurada bir yaşam belirtisi var gibi. Bakın bu bulutlar oraya doğru da gidiyor şu an. Orayı kapatmaya gidiyor. Kalanı da götürüyor yani. Bile isteye katlederek bitirme var burada. Yani o noktaya gelinmiş çünkü artık bir yaşam enerjisi görmek kişi diyor ki siz veya karşıdaki kişi artık yani. Diyorsunuz ki ortaklaşa belki de aynı noktaya gelecek. Yani burada bir buranın bizim için bir yaşam alanı olacağını sandık. Yani bu ilişkinin bizim için iyi bir şeye varacağını sandık ama olmayacağını anladık. Artık başka bir yere göç etme zamanı. Kendi yolumuza gitme zamanı. Sonra böyle bir tık daha bir şeyler böyle toparlanabilir gibi bir seviyesinde böyle ufak bir hani aslında biraz daha mı devam etsek gibi bir şey yine gelecek. Ondan sonra ama maalesef yani ondan dokuza çekebiliyorsunuz maksimum. Yine kaygı devam edecek yani. Evet, devam etmeyi tercih edebilirsiniz yine ama kısır döngüye girersiniz yani. Sadece Erteliyorsunuz. Olmayacak bir şeyi sürekli uzatıyorsunuz gibi düşünün. Yani Tılsım Prensi kartı, karşıdaki kişi. Bu da sizsiniz. Değnek Kraliçesi. Arada da kaygı. Kaygı dolu günler, geceler. Bu bir sınav. İki taraf için de bir sınav. Kendi değerinizi anlamanız ve kendi seçimlerinizi yapabilmeniz için hayat size bir seçim şansı sunuyor. Bunun sonunda şunu dememelisiniz arkadaşlar. Bu zorlu süreci yaşıyorsunuz ama herkesin kendi sınavı. İşte çok da zorlu, toksik bir ilişkide bana çok kötü davrandı, şunu yaptı. Siz de izin verdiniz arkadaşlar. Bakın burada böyle bir şey var. Evet öyle davrandı. Ona göre de siz öyle davranıyorsunuz ona. İki taraf da birbirinden şikayet etme hakkı olmayan bir noktada. Hani bittikten sonra ya da bitiş noktasına geldikten sonra işte benim yıllarımı çaldı falan, bunu kimse dememeli. Çünkü zaten iki taraf da buna izin veriyor. Demek ki bu bir döngü ve sizin bunu kırmanız gerekiyor. Birisi kıracak, günün sonunda fark edecek, farkına varacak ve bu döngü kırılacak. Ama o zamana kadar bu sınav git gelli bir şekilde devam edecek. Yani burada olumlu bir şey söyleyemiyorum maalesef. Yani olumlu bir şey söyleyemediğim durum şu. Zaten siz de bunun farkındasınız. Sıkıntı orada. Sadece gittiği yere kadar gitsin istiyorsunuz bazı şeyler. Ama zorlu bir hikaye yani burada. Yani baktığımız zaman. Bazılarınız şey düşünüyor olabilir, yani başka bir kişi mi var acaba vesaire gibi. Yani öyle bir düşünce olabilir. Yani öyle bir enerji geldi. Soralım var mı diye. Bana çok var gibi gelmedi ama bir soracağım. Yok. O kişinin kendisi var. Sorun kişinin, yani hani şöyle diyeyim. Mutlu değil bu kişi. Siz de mutlu değilsiniz. O mutlu olmayınca daha da mutsuz oluyorsunuz. Bir tık size göre daha memnuniyetsiz bir karakter olabilir ama onun da geçmişte sizinle yaşadıkları, belki kendi hayatında yaşadıkları daha olumsuz bir noktaya sürüklüyor olabilir arkadaşlar. Tılsım Kraliçesi kartı. Burada kimse mutlu değil. Sadece devam etsin diye, hani böyle ya mecbur kalındığı için ya bir süre daha gitsin diye falan, bir taraf gücünü kazansın diye idare, ilerletilmeye çalışılan bir süreç olduğunu görüyorum. Böyle bir durum arkadaşlar. Bu, yani bunu niye söylüyorum burada? Hep moralinizi bozmak için mesela. Hayır, zaten siz bunun farkındasınız. Ee, buradaki durum şu. Bazı şeylerin farkında olup böyle bel bağlamamak, böyle hayal kurmamak iyidir. Bu hayal kurarsanız hayaller, hayal kırıklıkları nasıl olur? Hayal ettiğiniz şey gerçekleşmezse, çok hayal kurarsanız, değil mi? Olmayacak şeylerin hayalini kurarsanız hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz. Birisi gelip bu hayalinizi kırabilir. İşte bu kişi de bunu yapabilir. Ya da siz yapabilirsiniz. Ama günün sonunda istediğiniz şey olmayabilir bu kişiyle alakalı. Anladığım kadarıyla da zaten artık istemiyor olabilirsiniz. Yani biraz daha böyle askıya almışsınız, bir şeyleri fark etmeye çalışıyorsunuz. Farklı bakış açılarından bakmaya çalışıyor olabilirsiniz. Destek almaya çalışıyor olabilirsiniz. İnsanlardan akıl almaya, terapi almaya başlıyor. Hani bir, bir şekilde bir fikir edinmeye çalışıyor olabilirsiniz ama karşı taraf çok çabalayamıyor. Günün sonunda siz de o noktaya tekrar geliyorsunuz. Hep bir kavga, yani ufak bir şeyden, işte bu kalem buraya niye konuldudan kavga çıkabiliyor mesela.
Ama ertesi gün mesela bir anda ya da iki gün sonra sanki hiçbir şey yaşanmamış. Ama öyle kavgalar ediliyor ki anladığım kadarıyla burada. Yani öyle hiç kimse kimseye bir saygısı kalmamış artık yani. Saygı, sevgi bunlar hiçbiri kalmamış. İçte sevgi olsa da saygı onu da köreltmeye başlamış yani. O yüzden hani buradaki uyarı kartları defalarca geliyor. Sebebi de diyor ki yani hani o kalan son sevgi şeyleri de belki hani arkadaşça ayrılmak var mesela. Hadi daha sonra yüzümüze bakalım en azından. Birbirimizin yüzüne bakalım şeyi var. Şimdi daha fazla kırıyoruz. Uzattıkça daha da kırıyoruz. Olayı yaşandığını görüyorum. Yani böyle bir zorlu bir süreç var arkadaşlar. Yani dilerim durumlar en yüksek haliniz olacak şekilde sonuçlanır. Çünkü zor bir hikaye. Şimdi bakalım kariyer kısmına. Kariyerde ne var ne yok acaba? İlişki kısmı böyleydi. Yani ondan size burada bir adım gelir. Ee, bir serisinde ama yani hep geliyor zaten. Ya sizden bir adım geliyor. Ondan bir adım. Bir, bir gidiyor. Hiçbir şey varmıyor işte. Yükselmiyor o adımlar. O bir geliyorsa on gidiyor gibi bir şey oluyor. Şimdi kariyer konusunda ya güzel, çok güzel. Kariyer konusunda yeni bir başlangıç yapıyorsunuz. Şansınız dönüyor arkadaşlar ya. Kader çarkı ile yani talih kuşu geliyor, konuyor sizin hayatınıza. Böyle bir, bir para bekliyorsanız gelir. Beklediğiniz bir, ay, alamadım kartı. İmparatoriçe kartı, bolluk bereket kartıdır. Çok güzel. Para konusunda çok şanslı bir döneme giriyorsunuz hayatınızda. Beklediğiniz bir para varsa gelir. Tazminat varsa alacağınız gelir. Beklediğiniz terfi varsa onu alırsınız. Zam alabilirsiniz. Böyle bakın bir talih kuşu geliyor, konuyor size ve yeni bir başlangıç. Bolluk bereket açısından yeni bir kazanç kapısı keşfediyor olabilirsiniz. Mesela oradan devam edebilirsiniz. Bir yerden böyle hani e, artış, yani kazançlarınızda para konusunda bir artış, iş konusunda güzel gelişmeler olduğunu görüyorum. Baktığım zaman güzel yeni bir sayfa açılıyor gibi hayatınızda ama iyi bir şey olacak. Yani muhtemelen o e, aşk konusundaki kaosu kariyerde acısını çıkarıyorsunuz. Daha bolluk, bereket, mutluluk açısından burada iyisiniz yani. Şimdi bakalım o zaman genel olarak bir de tavsiye kartı seçelim bakalım. Hangi kart size rehberlik eder? Şu yüksek benlik kartlarından seçeceğim. Sessizlik kartı gelmiş. Evet. Deniz kabuğu böyle. Çok güzel bu. Düşünceler, karmaşalar ve birbiri içine dağılan anlar. Sorunun kökeninde çok fazla gürültü var. Oturup kendini sessizliğe bırakmalı, gökteki kuşların göçünü izler gibi düşüncelerin dağılışını yorumsuz izlemelisin. Önce kafandaki sesleri boşalt ki aslında ne istediğinin farkına var. Çok düşünce var yani kafanızda. O kadar böyle gerginlik, gürültü var ki hani böyle kavga etmekten ne, ne hissettiğinizi, kendinizle kavga etmekten, insanlarla kavga etmekten ne istediğinizi farkına varamıyor olabilirsiniz. Kendi yüzleşmeniz gereken e, sınavları böyle erteliyor olabilirsiniz. Mesela kendinizin atıyorum Birisine ya bağlanıyorsunuz, bırakamıyorsunuz belki o kişiyi mesela. Örnek veriyorum, böyle bir probleminiz var. Ya da sevmenin yani farklı bir biçimini öğrenmişsiniz mesela. Karşıdaki kişiye de onu yaşatıyorsunuz, örnek veriyorum. Kendinize de bir yandan. Bunlar sınav değil mi? Yani bunları böyle başka şeylerle, gürültüyle, kargaşayla, kendinizle olan kavganızı başka şeyleri yansıtarak çıkarmaya çalışıyorsunuz. Aslında mücadeleniz kendinizle burada. Yani başkası ilişkiniz, okey, orada sıkıntılar var vesaire ama burada esas sizin kendi yolunuza odaklanmanız lazım. O da bir tık kargaşadan uzak bir şekilde. Kendi zihninizdeki düşünceleri böyle bir dengeleyerek gerçekleşecek. Gürültü içerisindeyken ne düşündüğümüzü, ne hissettiğimizi anlayamayız değil mi? Sessiz bir yere geçmemiz lazım. Zihnimizi rahatlatmamız lazım. Yani ya bir tatil, ya kafa dağıtma. Yani bu kişiden uzaksa, uzakta mümkünse. Bir düşünmeniz lazım, bir uzaklaşmanız lazım buradan yani. Anca o zaman kendi kafanızı toparlayabilirsiniz. Bir şeylere karar verebilirsiniz. Bir çözüm yolu bulabilirsiniz arkadaşlar. Işık olsun, şifa olsun sevgili aslanlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.